Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. Buradaki tanıtacağım tekne şu an hani öncelikle söyleyeyim, Pendik Marina'daki yat fuarındayım. Grand Soleil, hani telaffuzunda yanılabilirim. Grand Soleil. Soleil 52 fit olan bir tekne. Çok ilgimi çekti. Çok cici, çok güzel bir tekne. Yani bunu sizden paylaşmak istedim. Ya genelde fiyatları yazmıyor. Bu tekneler başkalarının ikinci el tekneleriymiş. Her birisi farklı. Belki arkadaşımız fiyatı biliyordur. Şöyle geçeyim. Çok güzel. Hani şöyle bir kokpit karşılıyor bizi. Dümen süper hafif. Hidroliğin güzelliği. Hani şöyle hafif bir dümende seyri düşünemiyorum. Ekstra tabii keyif veriyordu. Ama arkadaşlar yani bir yerden başlamazsanız devamını getiremezsiniz. O yüzden bende Pala 11.5 var. Pala 11.5 yani 39 fit bir yelkenli. Hani şu an ben tadını çıkartıyorum, keyfini alıyorum. Güzel seyirler yapıyorum. O yüzden hani daha ilerletme şansım var. Ama hiç başlamazsak devam ettirme şansımız olmaz. Şöyle bir zaten 3.60 mı 3.80 mi bir en var. Mükemmel bir en. Ondan sonra böyle bir şey var. Şey kısmı çok güzel burası. Yani burada bir muazzam bir alan var. Yani güzel, keyifli bir tekne. Şuradan geçiş alanı sunuyor. Yani maşallah tekne yürü yürü bitmiyor. Ve alan süper. İşte buradaki bir kötü konu fiyatların olmayışı. Hani anladığım kadarıyla bu firma Bavaria marka var, Grand Soleil var. İşte bu markaları satıyor. Fiyat nedir acaba? Bilginiz var mı?
İçeriden alabilirsin.
Hani ben YouTube kanalına çekim yapıyorum. Hani o yüzden hani bir bilgimiz falan varsa diye.
Anladım. Şöyle genelde
Yaklaşık olarak. Yaklaşık olarak da olsa olur.
o içeriden öğrenseniz daha iyi olur.
Tamam, tamam.
<laughs>
Tanıtabilir misin tekneyi?
Ben tanıtamam ama birini çağırabilirim size isterseniz.
Ha, bakayım. Yok, bakayım ben o zaman.
Olur.
Şimdi insanları meşgul etmeyelim. Çünkü fuarın son günü bir de. Değil mi? Ama siz sürekli buradasınız galiba, değil mi?
Ben fuarda çalışıyordum.
Ha, fuarda çalışıyorsunuz. Anladım. Sizin de son gününüz. Güzel, bayağı geniş bir tekneymiş. Ben şuradan çıkayım.
Bu tekne. Bakar mısınız? O, çok güzel. İçi içi harika ya. Bu teknede var ya, yaşanır ya. Gerçekten. Hani kaç milyonsa verilir yani.
Efendim?
Hani diyorum bu tekne diyorum, kaç milyonsa verilir. Hop. Şöyle orada basamaklar varmış.
Basamaklar var.
Şimdi ben düştüğüm gibi birçok insan düşebilir. Yani şöyle bir tekne kaç model? Bir bilginiz var.
24 model.
2000 ay yeni.
Evet, bu yazın başında satılıp teslim edildi. 3-4 aydır kullanımda.
He, anladım. Yani çok güzel. Çok harika. Yani yaşam alanı olsun, her şey süper ötesi. Bu yatak oluyor mu?
Orası olmuyor.
Olmuyor. Evet, yani böyle bir alan bırakmışlar.
Bu masa oluyor.
Bakayım, çekiyorum arasını. Geniş açıda bakıyor mu?
Evet,
Görmeyebilir tabii şöyle. YouTube kanalında böyle şeyler çok izleniyor. Çok insanların ilgisini çekiyor. Ama harika. Her şey ince ince düşünülmüş ve
Teknenin Türkçe bir videosu yok. O açıdan güzel olur. Ben de Türkçe bir videosunu tanıtıma işte sizin gibi gelenler olunca anlatayım diye izlemeye çalıştım da Türkçe videosu yok internette.
peki.
O açıdan sizinki ilk olacak galiba.
İnşallah. Yani harika. Hem geniş, yani direğin olduğu yerden inanılmaz bir genişlik var. Yükseklik deseniz süper. Bende 39 fit yelkenli var. Yani teknecilik sektöründe yaptığım en akıllıca iş yelkenli almak olmuş.
Öyle mi?
Gerçekten öyle. Ben çok memnunum. Motoryat alacaktım. İyi ki almamışım. Hani burası bu kadar genişse ben şimdi içeriği düşünemiyorum. Of of of. İşte olay bu. Hem duş hem lavabo. Ben. <laughs> Çok güzel. Yani şöyle bunlar nasıl açılıyor? Bunlar nasıl? Her şöyle. Aa, çok güzelmiş. Şöyle kilitli. Şöyle kilitleniyor. Bakın arkadaşlar. Böyle.
Açılma olayı yani seyir esnasında kendi kendine açılma olayı sıfır. Hani mesela bir de şöyle göstereyim. Bugün bu mutfağın burayı mı alçak? Ha, burayı alçak yapmışlar. Ama esasında hani burayı alçaltmasaymış da kafa çarpmaz ki, niye yapmışlar bunu anlayamadım. Hani bugün bir mutfakta bir şey yaparken çok güzel bir alan.
Şey tezgah alçak kalıyor galiba o yüzden.
Vallahi hani tezgah yüksekliği çok güzel. Burada ne var? Oo, onu şunu açık tutayım, takipçilerime göstereyim. Normal fırın var. Derinlemesine olan şey çok güzel. Ben mesela kırılacak olan eşyalarımı ben buraya koyuyorum. Öyle seyre çıkıyorum. Sıfır kırıkla seyri tamamlıyorum. Hani en çok kullandıklarımı.
Burada da buzdolabı.
O zaman ben kamerayı alayım.
Ondan önce <laughs> o zaman burada
Tamam. O zaman siz bana tanıtırsanız sevinirim.
yani Yunus Emre.
Beyefendi. İsim neydi? Yunus Emre. Çünkü niye biliyor musunuz? Hani insanlar bunları izliyorlar.
Hı hı.
Şimdi burada Miele'nin bulaşık makinesi var. Kumanda paneli burada. Çok güzel. Burada buzdolabı dediniz değil mi?
Evet.
Oo. Ha, tabii aktif olduğu için, sahipli bir tekne olduğu için doğru.
Evet, sahipli bir tekne olduğu için içinde ürünler var.
Tabii. Olması gereken yakıtlar. <laughs> Böyle derin bir bayağı bir 25 santim. Ha şöyle 20 santim. 20 santim derinlikte. 25-30 santim yakın bir en. Çok güzel. Başka neresi demiştiniz?
Burada da içecekler için buzdolabı.
Diğer yakıtlar burada. Ana yakıt bunlar. <laughs> Bu ne?
Orası şaraplık.
Ne diyorsunuz? Oo, işte bu güzel. Ama burada yakıt yok. Demek yakıt bitmiş. Sezon bitti, yakıt bitti.
<laughs> Olabilir.
<laughs>
Burada da buzluk.
Buzluk. Buz yapıyor değil mi?
Evet.
Çok güzel.
Genelde en çok da şu seviliyor. Burada da çamaşır makinesi var.
Aa, sevilmez mi çamaşır makinesi? Bu tam olarak çekince mi açılıyor? Ha böyle.
Kapı kapalıyken kullanılıyor.
Tamam, anladım. Ya da böyle, pardon, şöyle.
Evet öyle bir.
Böyle açılıyor ama tabii şuraya çarpmasın.
Biraz zor oldu.
Tabii şöyle gösterelim tam diye. Evet. Çok güzel. Ben de bak böyle şey yapacağım şundan. Çünkü çok önemli.
Burası da kıçaltı kameraların değil mi?
Evet.
Çok güzel. Kameradan direkt giriş de var. Buradan bir giriş daha vermiş. Yani hem buradan girebiliyorsunuz hem buradan.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Evet. Hı.
Sağ olun.
Çok sevimli. Şöyle. Burada herhalde kontrol panelleri falan burada. Erişim. Şöyle baktığımızda. Burada şöyle bir şey yapmışlar. Mıknatıs yapıştan ayrılmıyor. Çok güzel. Tekne şeyken bakalım bir de buraya. Evet.
Orası tuvalet değil. İki level olarak ayarlamışlar. Bu tarafta mı var tuvalet?
Burası sancak kıçaltı. Aynı şekilde her kamerada bir lavabo. Burası hazırlık ama burası sanki depo gibi de kullanılıyor. Ama burada konulabilir bir lavabo. Böyle bir alan. Çok güzelmiş hocam. Çok harika. Evet arkadaşlar. Vallahi bu güzelliği sizlerle paylaştım. Çok harikaymış. Çok güzel, ne yapıyoruz? Videomu beğeniyoruz. Kanalıma abone oluyoruz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Like like diyorum.